Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Penny'yi çıkarttım. Arkadaşlar bu arada yedi bin kupa olduk. Çok iyi bu bizim için. Gerçekten. yedi bin kupayız. Ee, yine çok iyi. Arkadaşlar ultimi şu e, robotun şeyini atacağım.
Evet arkadaşlar, ben
Evet, Şevval şu anda. Hepimiz Şevval'i dinliyoruz.
Arkadaşlar yeni karakterler çıkarttık şu tane.
Ben söyledim.
Videoda
Çıkarttık. Jack ve Penny'yi çıkarttık. Bu gerçekten çok iyi arkadaşlar.
bugün Penny'yi çıkarttık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yedi bin kupada mega kutu var ya arkadaşlar, oradan çıkarttık.
Abla kuşatmanı aç şeyini.
Şu ikiliyi alayım hemen. Sizinkine de doğru fırlatayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu an çok
on beş ne zaman oldu?
on altı. Hemen robotumuza gidelim yanına. Yardıma gidelim robotumuzun. Biz kazandık arkadaşlar Penny ile.
Evet arkadaşlar, Penny'yi iyileştirmemiz gerekiyordu.
Arkadaşlar evet, yıldız oyuncu da olduk aynı zamanda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu görevin bitmesine çok az kaldı.
Arkadaşlar size e, kupamızı göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi çok iyi gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Kimler oyundaymış?
Davet etme birisini oradan.
Evet.
Hemen. Takımımız bayağı bir iyi.
Arkadaşlar gerçekten bize e, böyle karakter verdiği için çok şanslıyız. Byron'ımız da var mesela.
Oradakini alın. Haydi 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 haydi. Tam zamanı tam. Ona ikine niye girin bak kuşatma bölgelerini almayın. Dördüncü seviye kuşatma robotumuz geliyor arkadaşlar. Çok iyi.
Onların da sıfır kuşatması var.
Bu gidişle gelemez onlara. Yani robotları olamaz gibime geliyor ama neyse. Robota yardıma koş. Şu ultini, ultini şeye at.
Dur dur. Dur hayır. Ya abla ne yapıyorsun?
Şey. Arkadaşlar kesinlikle bu elbise. Kesinlikle.
Kesin.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
Dedim. Arkadaşlar karşı takım hiç iyi değildi. Onu diyelim.
Evet.
Buradan karşı takıma sesleniyorum. Hiç iyi oynamıyorsunuz.
Arkadaşlar kuşatmada görevimiz bitti mi abla?
Ee, bakayım.
Bakalım arkadaşlar hemen.
Ee, kuşatmadaki görevimizin bitmesine acayip az var arkadaşlar.
Bitmiş.
Çok az kalmış yani. Arkadaşlar şu gördüğünüz e, Penny, Frank ve Jackie'yi. Jackie'yi dün çıkardık.
Çıkarttık.
Frank'i ondan evvelsi gün çıkardık. Penny'yi de bugün mega kutudan çıkardık buradaki. Mega kutudan.
Şuradaki arkadaşlar hemen geliyorum arkadaşlar. Kim kimiz? O Primo güzel. Jack'in de Jack'i de var. Bizim takımda güzel.
İmzi de çıkarmamıza bin kupa var.
İmzi'ye.
<laughs> Emzi.
İyi amza. Ya arkadaşlar tuş basmadı birden çok özür dilerim.
Şuradakini. Al bakalım. Şavaş sen oynadın ya.
Ne olsun?
Her neyse arkadaşlar olsun aynen. Arkadaşlar karşı takım yine çok berbat oynuyor. Onu diyelim.
Evet bir kere benim bir kere bile bizi öldürmediler şu anda. Arkadaşlar
Arkadaşlar çok az hasar verdik ya. Olsun. Gene de.
verdik hasar.
Aynen. Güzel güzel. Arkadaşlar bizim takım çok iyi. Onu diyebilirim.
Yani şu anda.
Karşı takım berbat oynuyor. Beşinci seviyemiz.
Olmaz. Diğer sefer robotları çıkacak onları. Yok ya sen gel buraya. Biz bunu alalım kanka. Allah Allah Allah.
Aldık da bir şey yaramadı ki. Arkadaşlar şimdi hayır yani robotumuz kötü değil.
Robotumuz çok kötü.
Robot e, her taraftan saldırdıkları için arkadaşlar bilirsiniz zaten. Engel olamadı bildiğiniz üzere. Şuradaki bir karla alın lütfen. O kar çok şey sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Bu gidişle galiba onlar kazanacak.
Dokuz.
dokuzuncu seviye yok artık arkadaşlar. Hadi önden gidin de ee, şey. Heh, burada. Hadi on dört saniyede bizi yok edemezsin değil mi? Yani edemez edemez. Yok yok edemez edemez.
Ede, evet, evet.
Eder. Edermiş. Onu öğrendik arkadaşlar, edebileceğini.
Evet, hem biz kazandık.
Aa, biz kazandık evet.
Bak. Bizimki altmış üç, onlarınki elli üç.
Ama gıdım farkla kazandık arkadaşlar yani.
Biz robotu mu girdik?
Hiç kazanamadık.
He.
Kuşatmaya girdik ya.
Evet arkadaşlar. Bize şans dileyin, bir karakter gelsin bu yayında.
Gelmedi. Olsun.
Evet.
Ee, evet.
Olur.
Şimdi arkadaşlar ben oynayacağım. Hmm, neydi oynasam, neydi oynasam. Mega'dan da umarım bir şey verir arkadaşlar. Hemen bir
Üç kademe, ilk kademe kaldı Mega'ya ulaşmamız arkadaşlar.
e, neydi arkadaşlar?
Daha bir şey bakacağım, bir şeye bakacağım.
Ha, hemen bir arkadaşlar bir dakika.
Bir şey.
Hemen bir çıkma yüzdelerine bakacağım yani. Burada Mega'dan ne çıkabilir ona bakacağım. Aksesuar çıkabilir. Gizemli savaşçı çıkabilir. Peki e, efsanevi savaşçı yüzde bir oranda. Hmm. Bayağı kötü. Güç puanı ve altın kesinlikle çıkartar, çıkar arkadaşlar. Yani. sekiz dakika olmuş. Evet. Sıcak bölgeye mi girsek ki?
Evet, girelim, hiç girmiyoruz.
Evet, sıcak bölgeye girelim. Bayağıdır girmiyoruz aynen. Arkadaşlar bu arada kırk dört savaşçının yirmi beşi bizde. Emzi de çıkarmamıza bin kupa var. <laughs> Yani çok az. Yani bize göre çok az. Biz çünkü her gün oyundayız.
Evet, her gün oynuyoruz arkadaşlar. Ama yayında olamıyoruz. Her gün yani sık var.
Her gün böyle arkadaşlar e, video çekemiyoruz. Bu aralar atamıyoruz. İşte bu birazcık sıkıntı oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bakalım bakalım.
Abla sen de diğer.
Ha, onlarda da Penny var.
Hadi abi. Çok iyi.
Bayağı iyi arkadaşlar.
Hem şu ikisi de var. Eğer kale boş kalır.
Gibime geldi. Aynen öyle birisi geldi.
Kol. Koltuğu da öldürdük.
Evet, bu elli geçerdik. Arkadaşlar gidemiyorum. Gayet güzel oynuyoruz arkadaşlar. Şuradaki Penny'yi bir alayım ben.
Penny.
Arkadaşlar bu saatten sonra bize asla ama asla yetişemezler.
Evet arkadaşlar.
Yani mantık olarak bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi de ben oynuyorum.
Çok iyi oynadık gerçekten arkadaşlar.
Neye girsem arkadaşlar ben? Ben tek hesaplaşmaya gireceğim Penny ile.
Penny ile. Arkadaşlar şey, kardeşim de oynayacak ve videoyu bitireceğiz.
Evet, inşallah on kupa kazanacağım arkadaşlar. Bunu garanti ediyorum.
Umarım. Garanti etmiyoruz <laughs> arkadaşlar. Kesinlikle garanti etmiyoruz. Yani olamayabiliriz birinci.
Ama en azından kazanırsak güzel olur.
Yani.
Ne haber Tik?
Tik dayıyı da aldık.
Tik Reis.
Oradaki Tik reis aynen.
Bir şunu alayım, şuna gideceğim direkt.
O Rosa'yı alma bence.
Rosa.
Onunla başkaları ilgilensin.
Neden ya? Ben alayım. Yok. Hey hey dostum, ne yapıyorsun? Dostum bak ben karışma.
Aynen öyle.
Kaçtılar arkadaşlar. Rosa da kaçtı benden. Rosa.
Senin olduğu ne malum? Malum yani. Değil mi arkadaşlar? Olmayabilir yani.
Arkadaşlar şu anda
Ezan okundu mu diyor. Duydun mu? Aç camı kapat.
arkadaşlar şuradaki Rosa'yı alıyorum hemen. Alamıyorum arkadaşlar. O beni aldı. Alıyor, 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 alıyorlar beni. Canım çok az arkadaşlar. Dolmasını bekleyeceğim. Oldu.
Gayet güzel oynadık arkadaşlar. Bu el.
Sen gel buraya kal. Kaldım gel.
Karlı da aldık ve hesaplaşmaya kaldık.
Rosa.
Kesin biz alırız.
Camı açtın mı Irmak? Ezanı dinledin mi?
Evet. Dinliyorum.
Okunmuyor. Evet.
Dokundu galiba. Johnny benim tokam nerede?
Orada sıkıştı arkadaşlar zaten.
Evet arkadaşlar, demiştim ben kazanacağımı diye garanti etmiştim.
Artık çıkamazdı. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.